Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Green Card başvurusu internet üzerinden nasıl yapılır, Green Card nedir? Bu konularla ilgili bilgi vereceğim ve başvuru formunu nasıl dolduracağınızı, önemli noktaları elenmemeniz için, kurada elenmemeniz için önemli noktalar nelerdir, nelere dikkat etmeniz gerekiyor, onlardan bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle arkadaşlar zaten internete Green Card başvurusu yazdığınızda ABD Dışişleri Bakanlığı Konsolosluğu butonuna tıkladığınızda bu sayfa açılacaktır. Şimdi bu sayfa açıldı. Bakın burada 2016, 2026 talimatları var. Fotoğraf bilgilerini birazdan sizlerle beraber göz atacağız. Çünkü bu fotoğraftan çok insan elemesi oluyor. Başvuru yaptıktan sonra da arkadaşlar sonuçlar ne zaman açıklanacak diyen arkadaşlarımız için de burada 3 Mayıs ve 30 Eylül 2025'lerde sonuçların açıklanacağı ile ilgili bilgi verilmiş arkadaşlar. Bakın buraya gelip tekrar bu siteye gelip burada durumu kontrol et diyerek de sonucunuzu kontrol edebilirsiniz başvuruyu yaptıktan sonra. Bir önce fotoğraf önerilerine bakalım. Daha sonra da başvuru formuna gidelim. Bu arada Green Card başvurusu ne demek diye daha önce başvuru yapmayan arkadaşlarımız varsa aramızda arkadaşlar ABD'ye oturma izni için başvuruda bulunuyorsunuz. Eğer bir kura çekimi yapılıyor ve kabul edilirseniz siz de isterseniz ABD'ye gidebiliyorsunuz. Bunu söyleyeyim sizlere. Şimdi bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın burada fotoğraf önerileri var. Hemen aşağı iniyorum. Bakın burada dikkat etmeniz gereken fotoğraflar nelerdir? Tek tek bilgilendirmesini yapıyor. Misal bakın fotoğraf çektiğinizde bu şekilde fotoğraf çekmenizi istiyor. Bu diğer şekillerde kırmızı çarpı olan tipte fotoğraflar çekmenizi istemiyorlar. Fotoğrafınızın arkasında gölge olsun istemiyorlar. Aydınlık fotoğraflar istiyorlar. Bunun dışında boyut olarak bu şekildeki bir boyutta fotoğraf çekmenizi istiyorlar. Kesinlikle fazla yakın veya fazla uzak olmasını istemiyorlar. Çözünürlük olarak da net bir fotoğraf çekmenizi istiyorlar. Daha sonra baktığımızda burada dijital değişimlerle ilgili burada gördüğünüz gibi efekt falan kullanılmasını istemiyorlar. Poz ve yüz ifadesi burada gözüktüğü şekilde olması gerekiyor. Yani farklı pozlar vermenizi istemiyorlar. Şapka, gözlük gibi elbiseler veya takılar takmanızı istemiyorlar. Hemen burada gördüğünüz gibi eğer başörtülüyseniz dahi bu şekilde yüzünüzün gözükeceği şekilde fotoğraflarınızı istiyorlar. Arka planı ise bu şekilde beyaz olmasını istiyorlar. Yani renkli bir arka plan olsun istemiyorlar. Fotoğraftan çok elenen insan oluyor. Ondan dolayı detaylı anlatıyorum. Çocuklarınız için de arkadaşlar fotoğraf çektiğinizde bakın çocuklarınız, bebekleriniz için de bu şekilde fotoğraf çekmelisiniz. Yani kucağınıza alarak fotoğraf çekmeyin. Bir yere bırakıp arkası beyaz olacak bir şekilde fotoğrafını çekmeye dikkat edin. Şimdi fotoğraf konusunu hallettiysek hemen buraya gelip girişe başlaya tıklıyoruz.
Evet, sayfamız açıldı. Burada hemen buradaki numarayı yazıp devam edeceğiz. Evet, numarayı yazdık, gönder dedik. Evet, başvuru formumuz açıldı arkadaşlar. Burada artık başvuru formumuzu tek tek dolduracağız. Öncelikle isim, soy isim, aile adı olarak ilk isim ve ikinci isminizi yazıyorsunuz. Eğer orta isminiz varsa yazabilirsiniz. Yani buraya soyadı yazıyorsunuz, buraya isminizi yazıyorsunuz. Buraya da eğer orta adınız varsa, yoksa boş bırakabilirsiniz. Ve buraya da bakın burada gördüğünüz gibi orta isim yok butonuna tıklayabilirsiniz. Daha sonra cinsiyetinizi belirtiyorsunuz burada. Burada ay, gün ve yıl şeklinde doğum tarihinizi belirtiyorsunuz. Daha sonra doğduğunuz şehir hakkında burada sadece doğum yerini girin diyor. Doğduğunuz şehri giriyorsunuz, doğum şehrini. Bilinmiyorsa da buradaki bilinmiyor butonuna tıklayabilirsiniz. Doğduğunuz ülkeyi seçin diyor. Buradan artık hangi ülkedeyseniz, biz Türkiye'de olduğumuz için Türkiye'yi seçiyoruz. Siz hangi ülkedeyseniz onu seçebilirsiniz. Bu sonraki aşamada arkadaşlar burada başvuruya uygun ülkede misiniz diye soruluyor. Biz Türkiye'de olduğumuz için, Türkiye'de uygun olduğu için evet deyip geçebiliyorsunuz. Bakın burası en önemli. Az önce fotoğraflarla ilgili bilgi verdim ya arkadaşlar sizlere. Burası en önemli kısım. Burada fotoğrafınızı yüklüyorsunuz. Dediğim şekilde fotoğrafınızı çekiyorsunuz. Daha sonra da buraya gelip fotoğrafı yükle butonuna tıklayarak artık dosyanızdan, bilgisayarınızdan veya telefonunuzdan fotoğrafı sisteme yükleme işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra bir sonraki aşamaya geçiyorsunuz. Burada isteğe bağlı olan yerleri doldurmayabilirsiniz ama diğer bölgeleri doldurmak zorundasınız. Posta adresinizi yazın diyor. Burada posta adresini, şehrinizi, ilçesini, posta kodunuzu, yani ilçenin, şehrin posta kodunu ve burada ülkeyi seçiyorsunuz. Bunu seçtikten sonra bugün yaşadığınız ülkeyi diyor. Şu an hangi ülkede yaşıyorsanız o ülkeyi seçiyorsunuz. Telefon numaranızı isteğe bağlımış bu da. İsterseniz yazabiliyorsunuz. Yazmanızı öneririm. Daha sonra e-posta adresinizi, e-posta adresinin onayını yapıyorsunuz. Bunu da yaptıktan sonra devam ediyorsunuz. Bugüne kadar ulaştığınız en yüksek eğitim seviyesi. Yani eğitim seviyenizi burada soruyor sizlere. Lise mi, meslek yüksekokulu mu, bazı dersler mi, üniversite derecesi mi? Mesela bizimki üniversite derecesi olduğu için bu şekilde belirtiyoruz. Doktoraya kadar gidiyor. Tabi onların kriterlerine göre kişi aldıkları için sizin üniversite derecesi olmanız onların da yararına olacağı için sizi seçme ihtimalleri yüksek ama kurayla olduğu için de ne olur bilemem. Devam ediyorum. Şu anki medeni durumunuz nedir? Burada medeni durumunuzu belirtiyorsunuz. Yasal olarak ayrıysanız ayrı olarak tıklayabilirsiniz. Evlenmemişseniz de buraya tıklayabilirsiniz.
Devam ediyoruz. Burada arkadaşlar en önemli nokta şurası, çocuk sayısı. Burada eğer çocuğunuz yoksa devama tıklıyorsunuz. Devamdan sonra arkadaşlar zaten bir ön izleme metni geliyor. Ön izleme metninden sonra en altta başvura tıklayıp başvurunuzu tamamlıyorsunuz. Çocuğunuz varsa buraya sayısını belirtiyorsunuz. Sayısını belirttikten sonra sonraki sayfada çocuğun bilgilerini sizden doldurmanızı isteyecekler. Aynı kendi bilgilerinizi doldurduğunuz gibi çocuğun da bilgilerini doldurup devam ediyorsunuz. Ve onda da başvuruya tıkladıktan sonra başvurunuzu yapıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi başvuruyu yaptıktan sonra buradaki tarihlerde gelip buradan durumunuzu kontrol edebilirsiniz. Size bir başvuru bitirdikten sonra bir numara veriyorlar. O numarayla gelip buradan bilgilerinizi kontrol edebiliyorsunuz. O numarayı kaydetmeyi de unutmayın. Aklınıza takılan başka soru varsa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik iyi günler.